Citroen C5 Aircross baştan sona yenilendi. Peugeot 3008, 5008 ve Opel Grandland'in altyapısını oluşturan STLA Medium platformu üzerine inşa edilen ikinci nesil C5 Aircross uzadı, genişledi ve yepyeni bir tasarımla karşımıza çıktı. İnce uzun hale gelen LED matrix farlar, yeni logo ve makyajlı C4'ü andıran yeni alt panjuruyla tamamen yenilenen ön cephe. Yine yatay LED şeritlerden oluşan stop ve sinyal lambaları ve yeni logonun altında yer alan espaslı Aircross yazısıyla yepyeni bir arka cephe. Keskin ve köşeli hatlara sahip profil. Yeni C5 Aircross'u selefinden belirgin şekilde ayırıyor. Tamamen yenilenen iç mekan selefini unutturacak kadar modern hatlara sahip. Dashboard'dan direksiyona, orta konsoldan dikey multimedya ekrana kadar her şey yeni. Hatta kapı içleri bile. Yeni C5 Aircross'ta sunulan dikey multimedya, Stellantis tarafından şimdiye kadar sunulan en büyük HD dokunmatik ekrana sahip multimedya. Citroen'in Czen Lounge adını verdiği iç mimaride koltuklar da tamamen yenilendi. 152 mm uzayan, 43 mm genişleyen ama yüksekliği daha iyi aerodinamizm için 35 mm alçalan ikinci nesil C5 Aircross 54 mm artış gösteren aks aralığıyla daha geniş bir iç mekana kavuştu. Bagaj konusundaysa yeni C5 Aircross 565 litrelik hacimle segmentinin en geniş yükleme alanından birine sahip oldu. Motor seçenekleri konusunda 48 volt hafif ve şarj edilebilir hibritin yanı sıra tam elektrikli seçeneğiyle de sunulan yeni C5 Aircross elektrikli modeliyle 680 kilometreye kadar menzile ulaşabiliyor. 136 beygir 1.2 turbo benzinli hafif hibrit, 195 beygir 1.6 turbo benzinli şarj edilebilir hibrit ve 210 ile 230 beygir gücünde elektrikli motor seçenekleri sunuluyor. Türkiye'ye muhtemelen 1.2 hafif hibrit ve 210 beygirlik elektrikli versiyonla gelecek. Bu yepyeni bilgiler ilgini çektiyse ilgilenir dediğin arkadaşlarınla paylaşmayı, beğenmeyi ve abone değilsen abone ol butonuna basıp bildirimleri açmayı unutma. Hadi kal sağlıcakla.